Şimdi sahada devam edeceğiz. Bu gurur çok güzel.
Aslında bir devrim İstanbul İtfaiyesi için. Çünkü ilk defa müdahaleci kadın itfaiye eri alımı yapıldı.
Çok memnunuz. Bugün de meyvesini alıyoruz. Çok gururluyuz.
Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun ilk günden beri dile getirdiği kadınların İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı her bir birimde çok daha fazla yer bulması hayalinin İstanbul İtfaiyesi'nde de gerçekleşiyor olduğunu görmekten büyük mutluluk duyuyoruz.
Yangınla mücadelede bilgi, teknik ve tecrübemizi arttır.
Bir an önce istasyonumuza gidip işe başlamak istiyoruz. Ya bunun için her şeyimizi verdik.
İşte İstanbul İtfaiyesi'nin ilk kadın erleri artık mezunlar. Haftalarca hatta aylarca eğitim aldılar. Şimdi artık sahaya inme vakti.
Bravo Nurcan, bravo! Bravo Nurcan!
Biz zaten Nene Hatun'un torunlarıyız. Biz bu işi başaracağımızı biliyorum.
Çok iyi hocalarımız var, çok iyi bir teşkilattayız. Umarım hakkını verebiliriz.
Hiçbir farkı yoktu. Her şeyi yapabiliyorlardı. Güçle çalıştıkları zaman yapabiliyorlar.
Bizler kadar iyiler, bizden hatta daha iyiler.
Hiçbir şekilde çekingemiz yok. En zorlu şartlarda, en korkutucu ortamlarda en az erkekler kadar başarılı olacağımıza inanıyorum ki olduk da.
16 milyon için çalışıyoruz.